Fatih Ürek'le Gelin Görümce'de heyecan, yeni heyecan. Çünkü yepyeni bir hafta, yeni yarışmacımız ve yeni yemekler, yeni tatlar ve bakalım nasıl puanlar. Bugün efendim gelinlerimiz köfteli rulo, patlıcan ve pilav yaptılar. Her evde yapılan yemeklerden birisi. Günün sonunda ne yapıyoruz? Günün en yüksek puanını alan gelinimiz tam beş bin lira para ödülü kazanıyor. Ve haftanın sonuna doğru gider, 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 gider. Haftanın final günü, cuma günü tam yüz bin lira ödül kazanıyor. Biz böyle güzel hediyeler, güzel ödüller veriyoruz. Hiç vakit kaybetmeden ben hemen yemeklere dalmak istiyorum. Çünkü ilk tadım puanlamayı ben yapıyorum. Ama hepsinin yemeği, tabağı belli. Tabakları seyircilerimize görmüş olacak. Sonra görümceler gelecekler. Teker teker bakacaklar ve tadına puan verecekler. Ben ilk tabakla Fatma açtım. Biraz köfteler normalde e, patlıcanla piştiği için bir tık daha hani e, süreyle alakalı. Ben bunu çok normal karşılıyorum.
Pişebilirdi değil mi?
Tadı gayet iyi. Baharatlarını almaya aldım. Pilavını çok beğendim. Ette biraz hafif tu bir, bir tık hani dedim ya o şey patlıcandan dolayı.
Evet.
Ben eminim ki hep çoğunuza böyle olacaktır. Çünkü bir şey sardığın için pişme süre zamanını, ama ben şimdi bunu anlayabiliyorum.
Kamufle ediyor bir de.
Belirli bir süre veriyorsunuz çünkü. Evde oturursunuz bir saatte pişir yemeği. Ama burada belirli bir zamanımız var. Fakat bunu görümceler anlayamıyorlar tabii. Patlıcanın kızarması ve tuzu, baharatı çok yerinde. Bir tık etinde bir şey var. Ee, o da siz de inşallah tadarsınız anlayacaksınızdır. Çünkü soğanlarında da o, o durum oluyor, mecburen oluyor.
Ki çünkü patlıcan onu kamufle de ediyor.
Pişmemiş de pişmiş, bir tık daha olabilir benim ağız tadıma göre. Ama çok lezzetli olmuş. Ellerine sağlık Fatmacığım.
Afiyet olsun.
İki numaralı tabağı açalım bakalım, Kübra'nın tabağı. Bakalım nasıl olmuş. Açtım. İyi pişmiş. Bir tık patlıcan tuzsuz geldi.
Patlıcanı tuzlamadık Fatih Bey.
Patlıcan tuzlanmayacak mıydı?
Ee, hayır, harcımızın içinde ve sosun içinde tuz vardı.
Sosumuzda tuz vardı.
Kübra köften de pişmiş, güzel, görüyorum. Pembelik var ama bu bana ben pişmemiş diyemem.
O pul biber.
Diyemem. Bakın yine biraz önce söylediğim şey bu. İyi de kızartmış şeyleri fakat Bu et böyle sarıldığı zaman böyle oluyor. Bence bu çok normal gerçekten. Hepinizinkinde de bunu göreceğimi düşünüyorum. Pilavım da hafif tuzsuz geldi.
Tuz attım pilavıma. Ee, şey aslında pi- tuz bize özeldi. Yani göz kararı atacaktık.
Göz kararı.
Ben korktum diğer görümceler kimi tuzlu olur, kimi tuzsuz olur diye. Tuzumu attım. Hatta, hatta özellikle de suyuna baktım. Yani aslında bana kalırsa bana göre de tuzsuz. Ama ben görümceleri baz alarak çok tuzlu yapmak istemedim. Çünkü ben kendim tuzlu seviyorum. Korktum yani. Bana düşük puan verirler ondan diye.
Hmm. Genel olarak başarılı. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ee, yani şu ana kadar böyle, böyle hani düşük puanlar vereceğim tabaklar değil. Şu iki tabakta düşük puanlar vereceğim tabaklar değil. Bunu söylemek istiyorum zaten. Ama daha iyisi çıkarsa bilemem tabii ki. Yani şimdi. Ah İrem.
Evet, benim tabağım.
Açıyorum tabağını.
Açalım bakalım.
Peki. Açtım. Kız ne yaptın?
Ne oldu?
Tuz.
Çok mu tuzlu?
Tuzlu.
Ama biz tuzlu yeriz. <laughs> Biz tuzlu yeriz.
Bir şey söyleyeceğim.
Öyle bir şey olur mu yani?
Kocasını çok seven e, yemeği tuzlu yaparmış.
Nasıl
Ben de
İyi de burada koca
oluyor peki
kocamı
sevgimiz
kızlar bu?
Göz kararı ya Fatih Bey,
sorgulamıyoruz.
göz kararı.
kendimiz atacaktık.
Onun gözünün
Evet.
Evet.
kararı yok ama.
Ama bir, ama bu
Ama ben baktım tadına. Benim için de iyiydi tuzu.
değil miydi?
İyiydi, hayır iyiydi biz tuz, ya ben tuzunu beğenmiştim.
Şimdi bunlara göre tuzlu şeyi çok şey tuzlu. Bir dakika, bir daha şuradan alttan alacağım bir daha. Şekerim, pirincin bir kendine has bir tadı vardır. Hatta tatlıdır.
Hı hı. Hı hı.
Şeker vardır pirinçte. Bu tuzlu. Bayağı bir eleştiri alacaksın, ben sana söyleyeyim.
Kız ne yaptın yetiştiremeyeceğim diye.
Pilavın tuzlu olmuş çok.
Bocaladın mı tüm tozu?
Yok aslında baktım da tadına da baktım, gayet güzeldi.
Vallahi tuzlu.
Yani bana bana göre normaldi
Bana göre diyor şey diyor.
Bakalım görümcelere göre ne?
tuzu. Evet.
Evet. Gene öyle patlıcan filan tadın güzel.
Çok teşekkür ederim.
Soğanların diri kalmış. Pilavın tuzlu. Söyleyeyim sana.
İlk günün günahı olmaz diyelim. <laughs> Evet.
Daha hoş geldin bu. Bu hoş geldin.
Evet.
Değil mi? Hoş geldin.
Sonrasında da niye boş geldin olur bu iş.
Hemen. <laughs>
Boş mu geldim ama boş mu geldim görelim.
Alışır alışır.
Ve Çiğdem'im senin tabağın.
Tabii bakabilirsiniz. Bence çok güzel oldu.
Açtım. Kıymanın soğanları resmen iri iri duruyor. Hafif patlıcanlarını biraz fazla pişirmişsin. Biraz hafif şey çekiyor. Ee, yağ. Ben çünkü seni yoğururken de gördüm. Patlıcanları biraz fazla pişirmişsin, yağında hafif bir acıma olmuş. Basmati biraz daha böyle bizim Türk pilavını gibi, baldo pirinç gibi falan olmaması gerekiyor. Daha tane tane olması gerekiyor.
Basmatın ama tadı güzel. Aslında hepsi çok güzel. Bir tek senin pilavında tuz çok kaçmış ve soğanlarınıza genel olarak ellerinize sağlık, gerçekten güzel yemek yaptınız.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Hayırlısıyla ben gideyim bari hemen puanlar vereyim.
Vallahi maşallah İrem. İlk günün ama Çiğdem'den daha güzel tabak çıkardın.
Hayatım ben gelir gelmez söyledim zaten. Çok iyi olduğumu yemekte.
Sözünün de arkasında durdu. İrem gerçekten seni çok beğendim. Helal olsun sana. Daha burada tavayı, tencereyi yerini bilmeyen, ocakta tutamayanları gördük biz. Yani Çiğdem gibi duymasın da sen çok beceriklisin. Helal olsun var ya.
Neyi iyi tabak çıkardı? Soğanları dili, pilavı tuz içinde dedi adam ya.
Bence sen hiç konuşma. Kapkara olmuş ya.
Aşkım sen
Pişmemiş.
Neyi
yakmışsın patlıcanını.
Evet.
pişmemiş ya?
Senin de soğanın diri kalmış.
Ya canım sen diyorsun ya ben pilavı tuzlu seviyorum, tuzlu yaptım. Ben de o şekilde seviyorum belki de patlıcanları.
Yanık mı seviyorsun?
O, evet yanık
Yanık.
Kapkara.
seviyorum.
Yanık.
Patlıcanı yanık seviyorum. Ne yapabilirsiniz?
Çiğdemciğim onun ilk günü yani tuzunu biraz çok kaçırmış olabilir.
Evet.
Ben tuzlu seviyorum, kaçırdım demedi ya.
Hayır.
Siz
Hayır hayır onun
Ya biz
dinlemiyor musunuz?
onun için
normalde tuzlu, hayır çok
Bak
söylüyorum.
seviyorum.
Hayır hayır.
duyuyor musun?
Biz normalde tuzlu yediğimiz için elim buna alışık demek istedim.
Yani bir de görümceleri bilmiyor.
Bu kadar.
O bugün ilk gün olduğu için biraz acemilik çekebilir.
Evet kesinlikle öyle.
Bir de maşallah kıza nazar da değdi herhalde. Söyler söylemez gözüm değdi.
Ha, kesin sizin değmiştir yani.
İşte benim değmiştir evet.
Hayır bak görüntüye bakıldığında şimdi gerçekten
Evet.
Evet.
İrem'inki daha güzel duruyor.
Ya canım senin de görüntüye bakıldığında tavukların Allah aşkına paneleri ne güzel altın sarısıydı.
Şimdi tavuk geçmişte kaldı. Tavuğu mu konuşuyoruz?
Tavukların içi çiğdi ya.
Önüne getireyim de biraz sohbet et bari. Ne kadar aklın kalmış böyle ya.
Ya hayır onu diyorum yani normal dışına bakarak şey yapıyorsunuz ya, yorum yapıyorsunuz.
İçi de olmamış ama.
Aslında hepsi çok güzel yemekler yapmışlar. Fakat tabii baharat ve pişirme oranı çok değişik olduğu için, e, eksik olduğu için, bir de hani bir takım kusurlar olduğu için düşük puanım bugün ben ilk önce yazayım şöyle. Patlıcanlar yağ çekmiş galiba, biraz kokuyordu. Ee, ve soğanları iri iri, kıymanın içindeki soğanlar, yani köftenin içindeki soğanlar iri doğramış, tam pişmemiş. O yüzden bugün e, düşük puanım sevgili Çiğdem'e.
Sen kırk yılda bir, geçen hafta bir kek yapabildin.
Hı. Canım tavuklarım da iyiydi.
O da yalan yanlış yapıldı bir tesadüf diye geç. Yani yapamıyorsun belli
Şans eseri diyelim biz
Canım
şans.
ona.
Evet.
yüz milyarı üç puanla kaçırdım ben.
Ya,
Ya
Ne hangisi?
ya
Bir tanesi mi?
sen neyden bahsediyorsun?
bir şey söyleyeceğim.
Ben...
Bir tanesi mi tesadüf?
Bir şey söyleyeceğim.
Diğerleri?
yüz puanı yüz milyarı üç
Senin bana en az yirmi puan atman gerekiyordu.
Vay.
puanla kaçırdım diyorsun da bütün hepimizin puanları birbirine çok yakındı.
Hmm. on beş yıllık gelinsin ya.
Bak hayır, bütün işte ben onu
Niye yakın?
on beş
Niye
anlatmaya
yıllık gelin de
yakın?
çalışıyorum.
bana şef mi bu kız?
Müsaade edersen.
Tamam kekim başka.
E, dört tane daha yemek vardı arada. Niye bana fark atamadın o zaman?
Ben hiçbiriniz, hiçbiriniz hiçbirimize fark atamadık.
Niye atamadın? Niye atamadın?
Onu söylüyorum.
on beş yıllık gelinsin ya.
İşte bir haftalık e, görümceler bütün tabaklara iki puan verirlerse nasıl fark atalım?
Atsaydın ya farkını. Gösterseydin ya marifetini.
Pilavı karıştırmamış. Bence o yüzden biraz bir tarafı böyle tuzlu kalmış, bir tarafı da böyle tuzsuz kalmış gibi ama genel anlamda tuzlu diyebilirim. O yüzden hoş geldin e, puanı vereyim ona ben.
En iyiye vermiyorlar. Kime düşük verdilerse bil ki o en iyi tabak.
Dilan sana beş vermese beraber kuradaydık burada. O yüz milyarı alırdım senin elinden.
Bir saniye Çiğdem.
Dilan,
Kübra. Ay görümcemden sürekli vurup durmayın.
Görürdün ondan sonra.
Zaten o benim için büyük bir yara. Her yerde böyle hatalar yapa yapa iki sefer mi üç sefer mi bana yüz milyar kaçırttırdı.
vallahi Çiğdem'den
Kızlar sakin,
Yani sürekli hata yapıyor,
önce
kızlar, kızlar tamam sakin olun.
sürekli hata yapıyor gerçekten.
Ben geldim diye korkmaya başladınız, bu kadar tutuştunuz.
Kız! Aa biz mi korktuk?
Ama sakin olun hayatım, bu kadar karıştırmayın ortalığı.
Komik olma ya bu kadar. Ay gülelim de boşa gitmesin, çok korktuk. Senin gibi kaçı geldi gitti böyle biliyor musun?
E, hayatım ama ilk tabağım yani bu kadar iyi çıkmasına rağmen ki hepiniz...
Tuzlu. Tansiyonu yükseldi be Fatih Bey'in.
Hiçbir şey olmadı, hiçbir şey
Aa bak şimdi
Ya neresi iyi
olmadı.
ya
görümceler sana ne yapacak bak.
tabağının Allah aşkına, normal şeyi çiğ dedi, şeyin tuzlu dedi.
Aşkım sadece sadece soğanın biraz diri kalmış dedi. Bir de pilavın tuzlu dedi.
Mini minnacık diri kalmış dedik.
İremciğim kendini,
Ya ufaltın kendinizi vallahi ya.
beş dört vereceğim ama dördü kime vereceğim diye Fatma'ya mı vereyim, Kübra'ya mı vereyim diye düşünüyorum. Çünkü tabakları çok benziyor. Çok da iyi pişmiş. Ben onlar gibi tabii ki puanlanmasını bilmem nesini düşünmüyorum tabii ki. Lezzeti düşünüyorum bu arada. Ee, pekala. Dört Kübra.
Hadi puanlara geçelim. Ne bekliyorsunuz bakalım?
vallahi ben beş bekliyorum.
Dört verebileceğini düşünüyorum ben
Bu tabağa
Asla kötü bir yorum yok.
Fatih'e. Bu tabağa tabii.
dört bekliyorsun.
Evet. Siz ne tabaklara neler beklediniz?
Ben dört
Eksi dört falan diyor herhalde.
Bekliyorum. Neyi var, gayet de güzel. Yani evet, beşi belki sana verebilir.
Sen kaç bekliyorsun Fatma?
Yıldızlı beş.
Eleme potasındaki Fatma, yıldızlı beş mi bekliyorsun?
Heh. Kızım sen her gün elemedeydin. Ben yedi haftada ilk kez eleme potasına girdim.
Ha.
O da benim bir farkım olsun değil mi?
İlk kez eleme potasına girdin.
Nazar, nazar.
Ben geldim de o yüzden.
Nazar. O kadar kusur kadı kızında da olur.
Bir dakika.
Seninle de hiç alakası yok. Çünkü sen de el mahareti denen bir şey yok. Ne elin ne dilin çalışıyor.
Sen yedi haftadır ilk defa mı eleme potasına girdin?
Evet, ilk kez girdim.
İlk hafta neydi? Ondan sonraki haftalar neydi?
Hiç girmedim, hiç girmedim. Girmedim. Genelde siz girdiniz.
Tamam. İlk, ilk, hayır, sen kendin geldiğin ilk hafta.
Fatma. Aa, siz girdiniz. Ben onu demiyorum. Bak yedi hafta boyunca o ilk haftayı demiyorum.
E, ilk defa girdin.
İlk kez girdim. O da niye biliyor musun? Bak kendi görümcemi savunmuyorum, savunamıyorum. Onun beceriksizliği yüzünden, diğer görümcelerin de adaletsizliği yüzünden.
Evet, ya havalarda uçuşan.
Bu kız yapıyor. Valla bu kız yapıyor bence günün en başarılı tabaklarını başa çeken.
Fatma. Beş puan. Evet, haftaya ümit verici ve güzel bir yemekle başladı. Kötü tabak yok. Demek ki bu hafta güzel şeyler çıkacak. Bakalım nasıl puanlar gelecek görümcelerden, nasıl puanlar gidecek ve kim gelecek, kim kalacak, kim gidecek.
Haydi gelin görümce bir araya gelince, yansın kazan gıybeti görsen puan az verince.